Merhaba İngilizce konuşanlar. Bugün geniş zamanı öğreneceğiz. İlk tensimiz arkadaşlar, bunu iyi ustalaştırırsanız ikinci, üçüncü, dördüncü sizin için çok daha iyi olur. Buradaki problemimiz şudur. Dört tensi bir anda kullanmaya çalışmanız. Önce bir tensi ustalaştırmadan ikiye, üçe, dörde zıplamamız. Dolayısıyla atlamadan önce bir tanesini çok iyi bir şekilde ustalaştıracağız. Ardına iki, ardına üç, ardına dört. Arkadaşlar, geniş zaman kısmını şöyle düşünebilirsiniz. Bir İtalyanın Türkiye'ye geldiğinde atıyorum ben var yemek, ben var gitmek, ben var gezmek demesi gibi düşünün. Özne verbs'ü bir araya getirmesi gibi. Aynen bunu ustalaştırdığınızda fiilleri bir süre sonra çekimleyebilirsiniz. Ne demek oluyor bu çekimlemek? Arkadaşlar, I will go. Gideceğim. Bir süre sonra gelecek zamanda içine koyabilmeye başlayacaksınız. Bir süre sonra geçmiş zamanda kullanabilmeye başlayacaksınız. Ama hemen mi? Hayır. Önce geniş zaman. Geniş zaman çok iyi ustalaştıracağız. Ardından diğerlerine geçeceğiz arkadaşlar. Boğulmak yok. Bir grammar kuralına komple dalmak yok. Yani sizi yormak yok. En basite çok iyi konsantre. Bir şeyi basitleştirmeyi, yalınlaştırmayı sevdim biliyorsunuz. Sizin için geliyor bu video. Geniş zaman isteyenler. Arkadaşlar, I try. Tek bir örnek vereceğim. I try. Ne dedim? Denerim. Özne verbs bir araya geldim, cümle başlar. Konuşma refleksin ilk adımı budur. Ne kadar verbs bilirseniz I organize, I check, I try, I use, I say, I see, I look fark etmez. Ne kadar fiil verbs bilirseniz fiil, o kadar bu işte ustalaşmanız için iyi olur sizin için. I try. Denerim. Nedir bu? Geniş zaman zaten. Denerim. Her türlü denerim. Bugün de denerim. Daily rutinimin içerisinde olan bir şey. Fakat burada şu devreye giriyor. He, she, it kısmı var ya hani. Hani sürekli söylüyorlar ya he, she, it. Burada he olursa ama ne oluyor? Tries. Arkadaşlar, bu önemli mi? Değil. Yani he tries demişsin, she tries demişsin. She try demişsin. Hiçbir önemi yok. Arkadaşlar, does bile kullanmıyorlar Amerika'da. İnanın buna. Kullanmıyorlar. Dizilerden izlediğiniz kadar da görürsünüz. He do diyor mesela. Önemi var mı? Yok. Önemli olan ne? Buradaki önemli olan arkadaşlar, özne verb'ü bir araya getirmemiz. Bırak s'i, does'ı vesaireyi. Ama grammar kuralında önemli mi? Kulaktırmalar mı? Tabii ki kulaktırmalar. Yani kullanmazsanız. He try derseniz tabii ki bir tık kulaktırmalar. Ama şu anda yapmanız gereken şey sizin özne verbs'ü bir araya ne yapmanız? Getirmeniz. Geniş zamanı iyi kullanmanız. Bırak kullan, bırak hata yap, hatayı öne çek. Ne kadar bol hata yaparsanız o kadar çok konuşacaksınız. Hata yapıyor olduğunuzu nereden anlıyorsunuz? Speaking yaparken. Ama hiç yapmıyorsan o zaman hatayı da yapmıyorsun. Hata yapmıyorsan o zaman gelişmiyorsun. Bunu istemiyoruz. Bol hata yapmanızı istiyoruz. Hatayı öne çekmenizi istiyoruz ve gelişmenizi istiyoruz. Önce de geniş zamanda özellikle ustalaşmanızı bekliyoruz. Tamam? Öykü bu. He, she, she likes. For example, she likes. O beğenir. He likes. O beğenir. I like. Beğenirim. For example.
Peki bunu şey yapalım. Can'le genelde do does'ı da kullanmıyorlar. Direkt soru kurarken can'i kullanıyorlar. Yani can you try? Deneyebilir misin? Gibi. Do you try? Do da başa geliyor. Ne oluyor arkadaşlar? Do geniş zaman yapıyor bunu. Do you try? Dener misin? For example. Does he try? O dener mi? Does she try? O dener mi? Ne yaptım? Does getirdim. He de, she de, it de. Önemi var mı? Do he try? Önemi yok. Kulak tırmalama açısından evet önemli. Grammar kuralı açısından evet önemli. Ama ne diyoruz? Hata yap, kullan, aksiyona geç. Bir süre sonra düzelteceksin. Hemen düzeltmeye, tam olmaya bakma. Mükemmel olmaya bakma. Önce kullan, konuş, sıfırı bir yap. Sonrasında zaten devamı gelecek. İnşa edeceksiniz. Hiç hata yapmadan bu sürecin içerisine giremem. Dolayısıyla bunu iyi bir algılamış olalım. O yüzden bu örneği veriyorum. Yoksa tabii ki does kullan. Tabii ki s'i kullan. No problem. Ne diyorum? Do'yu, does'ı kullanmıyorlar bile. Can kullanıyorlar direkt ya. Direkt can. Can I try? Deneyebilir miyim? Do I try? No. Can I try? Deneyebilir miyim? Dener miyim? No problem. Can'le bütün süreci burada soru cevap kısmını zaten hallediyorlar. O yüzden I organize, I check, for example. Bak bunlar ne? Verbs'ler. Buradaki mesele verbs arkadaşlar. Yani şuradaki İngilizce kısmı verbs. İnanın. Verbs'leri kurduktan sonra gerisi zaten geliyor. Gerisi zaten akıcılaşıyor. Geniş zamanda, geçmiş zamanda fark etmiyor. Araya zaten sadece bir will geliyor. Ecek acak. Veya araya sadece bir was geliyor. The, the. Önemi yok. Sen verbs'ü biliyorsan bu işi yürütüyorsun. Akıcılık konusundan bahsediyorum. Tamam. Check, organize, use. Bak bunlar ne? En çok kullandıklarım. Benim de çok kullandıklarım yani. See. En çok kullandıklarımız. Çıkartalım. Zaten kullandığımızda cümle akıyor. Geniş zamanda kullanıyorsunuz. Problem yok yani. Tamam. Dolayısıyla geniş zamanda herhangi bir ek var mı? Yok. Araya bir çekim koyacağım bir ek var mı? Yok. Düz. I try. She tries. He tries. You try. For example, we try. They try. Aynı. I use. They use. He uses. For example. Tamam. I like. You like. He likes. She likes. For example. S koydum. Do I try? For example, do you try? Do they try? For example, does he try? Does she try? Does it try? For example. Soru yaptım, olumlu olumsuz yaptım. Ek var mı? Yok. Soruda ne var? Do'yu başa getirdim. Biraz karma oldu, farkındayım.
Do'yu başa getirdim veya does'ı başa getirdim. Can'de daha önce ne yapmıştım zaten anlatmıştım. Can I try? Can you try? Can they try? For example. Can she try? For example. Bak değiştirdim mi can'i? Do, does'ı falan bir şey oldu mu? Hayır. Hiç kafa karıştırmıyorlar ya. Hemen can kullanıyorlar. Ama geniş zamanı bilme açısından do, does önemli. Burada bilmenizi istediğim bir şey var. Bir şeyi çok iyi yaparsınız. Ardından ikinci bir şeye geçersiniz. Tamam? Öykü budur. Önce bisiklettesiniz. Dört teker sürüyorsunuz. Ardından iki tekere geçersiniz. Öykü budur. Bir anda iki tekere geçin zor olabilir. Önce bir dört teker başlayalım. Sonra iki tekere düşeriz. Tamam? Yavaş yavaş, step by step. Öğrenme piramit gibidir. Önce bir şeyi ustalaştırırsınız. Çorba etmezsiniz kendinizi. Bir karmanın içerisine girmezseniz en basit öyle iyi konsantre olur. Öyle, öyle iyi konsantre olursunuz ki ikinci kısmı daha kolay yapabilir hale gelirsiniz. Burada vermek istediğim şey şu. Basit ol, yalın ol, en basiti çok iyi konuş, hata yap, hatayı öne çek. O hatayı yaptıkça zaten gelişim olacak. Tamam, öğrenme zaten orada. İstediğimiz tek şey bu. Bununla ilgili mutlaka sorularınız varsa ki biraz karışık, mutlaka sorun. Kusura bakmayın bunun için. Mutlaka sorun. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlara elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Bilginiz olsun. Altta web sitemiz var. Eğitim paketleri var. Her şey var. Yerleştirmiş durumdayım. Mutlaka dönüşünüz olsun. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.